Sevgili Haber Ulaşım takipçileri, bugün Bursa Otogarı'ndayız. İstanbul Seyahat'ın on altı N Z T otuz altı plakalı aracının kaptanı Samet, Samet Akan'la birlikteyiz. Nasılsın Samet abi, iyi misin?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz inşallah.
Biz deyiz Allah'a şükür. Aracımız Mercedes-Benz Tourismo on altı Relax.
Evet.
Araçla ilgili görüşler alabilir miyiz öncelikle?
Araçla ilgili araç iki bin on altı model, güzel, rahat, ferah, güzel.
Yol tutuş, yakıt.
Yakıtı güzel, yol tutuşu güzel.
Daha önce hangi araçları kullandın mesela abi?
Prenses'ten başladık. Safir, Manes iki bin, dört yüz üç, Diamond, Travego,
Ne ararsan. <laughs>
Tourismo.
Son kullandığın dönemlerdeki araçlarla kıyaslarsan Travego'yla, Man'la, Safir'le.
Travego be.
Sen de Travego diyorsun değil mi?
Travego be.
Peki sen şoförlük hikayeni alalım abim. Nasıl başladın? Nerede başladın? Ne zaman başladın?
yirmi senedir sürüyoruz işte. on yaşında başladım ben. on yaşında otobüs kullanıyordum.
Baba mesleği falan mı yoksa heves mi?
Baba mesleği.
Hangi firmada başladın?
Yalova Seyahat'ta, Lüks Yalova Seyahat'ın kurucularından zaten. Babam Yalova Seyahat'ta o yana böyle geliyoruz.
Çalışma şartları nasıl abi bu mesleğin? İzin günleri olsun ya da tur. Mesela sizin firma için de geçerli ama çalıştığın diğer firmalarla da kıyaslayabilirsin.
Normalde bir şoförün altı gün gidip yedinci gün izne kalması lazım. yirmi dört saat, iki gün, üç gün şoförün kendine kalmış bir şey. İzin yapar. Bizde kendi arabamız olduğu için sıkıntı yok. İstediğimiz zaman gidiyoruz, istediğimiz gibi iniyoruz. Ama diğer şoförler altı gün gideni var, üç gün yatanı var, dört gün gidip üç gün yatanı var. Değişiyor başka firmalarda.
Firmadan firmaya, araçtan araca değişiyor.
Firmadan firmaya değişiklik var.
Peron öncesi ve peron sonrası yapılan hazırlıklar oluyor tabii. Mesela şoförlük burada gördüğünüzde bitmiyor ya da bu seyahat bu kadar değil. Bu çalışmaları bize anlatır mısın abi?
Peron öncesi aracın güzel yıkanıp temizliği, temiz olması, ondan sonra perona temiz bir vaziyette çekilmesi, ondan sonra geri kalan bir eczanede yolcuya bakıp yolcuyla ilgilenip arabamızı hazır vaziyete getirip perondan çıkıp gitmemiz.
Tabii bu hazırlıkları sadece muavin yapmıyor ya da sadece siz değilsiniz.
Muavin de yapmıyor. Biz de yardım ediyoruz.
Aynen bir ekip.
Tabii ekip olarak
Peki çalışma ekibinden memnunsun abi?
memnunuz. O yönden sıkıntı yok.
Firma çalışan...
Zaten memnun olmasak zaten bizim yanımızda duramaz. Bu işi de yapamaz. Seve seve yapmazsa S S kanunu yapması zorunda.
Diğer fir- firmadaki diğer çalışanlarla ilişkiniz nasıl? Mesela hani sadece kendi aracınızda sorun değil.
Güzel. Sıkıntı yok. Biz herkesle bizim aramız. Beni sevmeyen ölsün.
Peki şöyle, mesela gençler bu mesleğe çok hevesli ya da bu otobüslere, şunlara bunlara. Bu, bu işte çalışmak isteyenler bu işe nasıl başlayabilir? Bunu anlatabilir misin? Nasıl muavin, yani muavinlikten mi başlayabilir?
Muavinlikle yetişir. Güzelce bu işin her türlü püf noktasını öğrenir ama benden onlara tavsiye bu işe hiç bulaşmamaları. Dünyada en son yapılacak bir meslek var, o da bu.
Açıklar mısın abi? Neden böyle diyorum size?
Bana babam oku diyordu, ben okumadım.
Ben şimdi benim bir oğlum var. Allah nasip ederse onu pilot yapacağım. Ne yapıp edeceğim? Çalışacağım. Pilot olsun. Ben de çok istiyordum pilot olmayı ama olamadık ama onu ne yapıp edip pilot yapmaya çalışacağım. O yani bu işin ne gecem belli ne gündüzüm belli. Milletin bayramı bizim çalışmamız.
Değil mi?
Milletin tatili.
Aynen.
Her geçen gün daha da aşağı düşüyor yani bu meslek. Ayak altına iniyor.
Mesleğin zorluklarını anlatır mısın? Mesela seni en zor, en çok zorlayan kısım ne?
İnsanlarla uğraşmak.
Başlı başına.
Ne yaparsan yap yaranamazsın. En zoru bu yani.
Zor işte tarafları olduğu kadar.
Daha ben şükürler olsun hayırlısıyla geldik diyeni duymadım bu meslekte. Nadirdir, sayılı kişilerdir. Araya girersin, dereye girersin, oradan gelirsin. Her türlü kıya yaparsın, yine yaranamazsın bu insanlara. Kuzu kuzu bekleyeceksin o kuyruğun içinde. Hiç kıyak yapmayacaksın. Ne zaman yol açılırsa bekleyeceksin, geleceksin.
Dert bitmiyor. <laughs> Belli. Evet, zor tarafları olduğu kadar eğlenceli tarafları da var. Biraz da onlardan bahset abi.
Tabii canım, eğlenceli işte.
Gözün korkutmayalım şimdi abi.
Severek yapıyoruz. Her yönüyle eğlenceli, güzel bir meslek ama hayat şartları artık bu mesleği bitirtmeye çalışıyor. Özele döndürtmeye çalışıyor yani.
Şimdi yirmi yıldan beri bu işin içindeyim diyorsun. İyisiyle kötüsüyle bir sürü de olay yaşamışsındır. Aklında kalan eğlenceli ya da ne bileyim tuhaf olayları bize anlatır mısın? Böyle en iki ilginç hikayeleri arkadaş arasında anlattıklarınız tarzında. Takipçilerimize paylaşır mısın?
Neyi anlatayım ki, buradan İstanbul'a köprü olur bizim. Her şeyimiz macera. Macerasız bir gün yok ki bizde.
Takipçilerimiz onları merak ediyordur.
Geçenlerdeki bir mevzuyu anlatayım. Yolcumuz ne dedi ya? Ha, yolcu bizde Tekirdağ'a gidecekti. Bizim mavin arkadaş bir kişi diye Çorlu diye. Yolda Hadımköy'de araba önümüze denk geldi. Hadımköy'de yolcuyu verdik Çorlu diye. Kınalı'ya geldik, yolcu Tekirdağ yolcusuymuş. Ne zaman Tekirdağ varacağız deyince Zonguldak arabasındaki arkadaş da fark edip tekrar yolcuyu bize gönderiyor.
Sorun bitmiyor.
Sorun bitmez. Hele mavinlerin aklı havadaysa hiç bitmez. Elinden telefonlar düşmüyor. Eskiden nerede? Mavi şoförün yanına gelemezdi bile. Şimdiki mavinler ona laf yetiştirsin, buna laf yetiştirsin. İcraat yok.
O abinle de sohbet yaparız ilerleyen zamanlarda.
Her zaman sıkıntı yok.
Peki Samet abi, son olarak eklemek istediğim şey var mı? Video bu kadardı. Yani
Size teşekkür ederim. Elinize, kolunuza, ayağınıza sağlık. Sıkıntı yok.
Haber Ulaşım ailesi olarak bize vakit ayırdığın için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Röportaj için.
Ne demek? Her zaman bekleriz.
İlerleyen zamanlarda tekrar video için bekleriz.
Sıkıntı yok.
Teşekkürler.